iki bin yirmi beş yılında birçok şey yaşadım ve bu yaşadığım şeylerin hepsi aslında bir dizi beni oluşturdu. Ve bu yüzden, am, hayatımda ilk defa böyle bir konuşmayı hem kendimle yapıyorum hem de burada paylaşıyorum. Şöyle, am, kendimde toplayamadığım her şeyi, e, başkalarından medet umarak yaşadığım bir yıl olmuş. Ve bu yaşadığım yıllarda, e, kendimce, e, yaşamak istediğim her şeyi aslında, e, kendi başıma yapmaya çalışmışım. Ve değerimin bilinmediği yerlerde gezmişim. Bu yüzden, em, bu yürüyüş hem bana hem de böyle bir iç hesaplaşma gibi oluyor. Delirdiğimi düşünmüyorum hiçbir şekilde. Aksine ümitle bunu çekiyorum. Çünkü az önce yetişmem gereken bir yere yetişmedim ve bunu erteleyerek yaptım. Ertelediğim için, e, bende bir ışık uyandı. Ve bu ışık, e, bana sorarsanız bugünün değişim olacağını söylüyor. Çok basit bir şeydi. Bir yere davet edildim. Ve bu davet edilme yerinde, e, erken bulunmam gerekiyordu. Çünkü kapılar tam zamanında kapanıyor. Ve, e, gitmedim. Gitmedimden kastım öncesinde hazırlanmam gereken şeye hazırlanmadım. Bu bana artık tamamıyla bu videoyu ve genel burayı düşünmeme <laughs> sebep oldu. Aslında bahsedeceğim şey şu. iki bin yirmi altı yılında, e, kendimden kaçmadığım ve kafamın rahat olduğu bir dönem olmasını diliyorum. Çünkü niye? Çünkü insanlar, e, yaptıkları şeylerin nerelere varabileceğini hiç düşünmüyorlar. Ve ben o kişi olmak istemiyorum. Benim yaptığım her şeyin bir amacı, bir güzelliği ve bir anlamı olmalı. Bu yüzden iki bin yirmi altıda kendimden beklentim çok büyük. Son zamanlarda yaşadığım şeylerden ziyade ya da genel olarak yaşadığım şeylerden ziyade hayatımda dediğim gibi ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Yani bu konuşmayı da yapıyorum.
Çünkü niye? Ya ileriye dönüp baktığım zaman, e, ne kadar yol kat ettiğimi kendime kanıtlamaya çalışıyorum. Yaşadığım şeyler iyi ya da kötü beni bir yere getiriyor ve bu getirdiği yerler genelde güzel yerler oluyor. Ama sen o an hep olmayana odaklanıyorsun ve olmayan şeyler hep negatifmiş gibi görünüyor. Hayır, aslında şu an bile, bak şu an bile aslında bir şey yaşıyorsun. O yüzden bu video kimin önüne düşerse düşsün, ee, bu kadar konuşmamın bir anlamı var. Sizler için değil, sadece kendim için de konuşuyorum. Bu konuşmalardan ziyade, şöyle döneyim artık. Bu konuşmalardan çıkarılması gereken tek şey insanın, e, bir şeyler yaşamaya devam etmesi. Hayata küsmemesi ve aslında her şey o kadar da kötü değil. Aslında kafamızı toplarsak her şeyi yapabiliriz hissine kapıldırıyor beni. Çok güzel görüntü. Öyle. Hem yürüyüş yapmış oldum hem de kendime bir aslında bir anı bırakmış ve bir söz vermiş oldum. Bu noktada artık iki bin yirmi altı yılında o herkesin beklediği yükseliş dönemi herkes için gelsin. Gayet de olumluyuz, mutluyuz. Hayat güzel. Bu şekilde. Işıklar da güzel. Her şey güzel. Bu şekilde. O zaman görüşürüz.